Kuşçuluk Aşk kanalından herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum herkese. Ee, yine güzel bir video ile sizlerle birlikteyiz. Ee, bu videoyu yapmamın sebebi şu, e, şunu söyleyeyim. Yapmayacaktım bu videoyu ama dedim bir yapayım. Sağımdaki solumdaki e, insanlara da kapak olsun diye. E, bu hafta içi beş altı tane kelebek kaçırdım. Hiçbir kuşun da peşinde değilim. Onu demek istiyorum. Hiç sıkıntı yok. Yakalasınlar. Demek ki kafasız kuşlarmış. Kafasız kuş beslemiyorum. Ee, mesela bak şuradaki Arap. Utku Kaçak Peşinde kanalından Hakan dostumun hediyesiydi o kuş. Bir saat gezdi. Kimseyi kazımadı kuş. Böyle kuşlar kalsın. Patatesler elensin gitsin. Gelmesin. Lazım değil. Yaklaşık kaç tane? Beş tane kelebek gitti. Hiç problem değil. Ee, şimdi şey yapacağım zaten. Ne derler ona? Yine elimdeki kuşlarla devam edeceğim. Kelebeklerle. Akıllılarıyla. Karabaşım var. Kimseyi kazımıyor burada. Güzel de dönüyor. Ondan sonra yine bu ee, Hakan dostumun verdiği kuş var. Maşallahı var. Allah nazar değdirmesin. Güzel de dönüyor. O var. Şurada kaplan kelebeğim var. Bir tane dolapçı var. Arap. Yine bir Arap kelebek var. İçeride bir tane beyaz kelebeğim var. Onlar da eş almışlar. Mahsus çıkarmadım bu akşam. Yine düz kuşlarla devam edeceğim. İçlerinde böyle iyi kuşlarım kalacak. İçlerine yine e, deneme yapabilirim. Karabaştı bilmem neydi. Çünkü karabaşların böyle e, şekil şemal güzel duruyor. Benim hoşuma gidiyor. O yüzden yani buradan e, sağ, sağıma, soluma, önüme, arkama herkese sesleniyorum. Ben kuşun peşinde değilim. Yakalayan da güle güle beslesin. Satmak isteyen de satsın. Hiç umurumda değil. Kuşun peşinde de değilim. Kimsenin de ayağına gitmedim. Kimsenin de ayağına gitmem. Kimse de benim de ayağıma gelmesin. Şöyle bir kaldırayım kuşları. Ha, bu kadar kuşumuz var işte uçak. Daha içeride var. on tane kuşum var içeride. Onu dile getirmek istedim. Giden bizden değil abi. Giden defolsun gitsin. Hiç problem değil. Ha, burada. Bu karabaşımı da ölümlerden döndürmüştüm arkadaşlar. Diğer videolarda e, görmüşsünüzdür. Bayağı bir zayıftı. E, hayvan bayağı bir kemik falan çıkmıştı. Yani belki benim yerimde başka birisi olsaydı o kuşu e, kesinlikle def etmişti yani atmıştı sağa sola martılara. Ben kuşun üstünde durdum. Baktım yem yiyor.
Kuş da şu an kuyrukları da gelmek üzere. Başladı, tura da başladı. Tur atmaya. Gel. Bu hafta biraz eksilme oldu. Akıllılar, aptallar belli piyasaya çıktı yani arkadaşlar. O yüzden ben de şimdi e, akıllı kuşları uçurmak istiyorum. Zaten akılsız olan direkt yakalanıyor. Yani benim iki sokak arkamda yakalanan kuş bir daha zaten benim kümesime girme şansı yok. Gel al deseler de ben zaten diyorum ya, yine üstüne basarak söylüyorum. Şu zamana kadar kimsenin ayağına benim kuşum gelmiş, Ee, yok benim kuşumu yakalamışsın, üstüne düşmedim. Kesinlikle düşmem. Ee, kimseye de köpeklik yapmam. Açık ve net onu da söylüyorum. Bizim paramız sözümüze geçer. Gideriz abicim, alırız yine yeni kuş. Hiç sıkıntı yok. Yakalayan da güle güle beslesin. İster satsın ister beslesin. Şöyle bir daha kaldırayım kuşları. Kuşlar da bayağı yoruldu. Bayağı bir performans verdik kuşlara bu akşam. Bayağı bir yorgunlar. Şöyle göstereyim. Burada bir Mardin'imiz var. Mardin'imiz de güzel oynuyor. Gel. Arap maşallahı var ya. Arap çapar. Bu kuş Bursa'dan geldi. Büyük bir ihtimalle bayağı yükseldi. Ee, yerini mi aradı bilemiyorum ama o kadar yerlerden geçti ki kuş. İnanın dersiniz yani indi ama ben de öyle zannettim. Kuş geri geldi. Helal olsun, kafalıymış kuş. İşte böyle kuşlar kalsın. Diğer ee, çaput kuşlar ayrılsın kardeşim, uçmasın bizde ya. Kuşlar yine aynı bu şekilde devam ediyor.
Ben şimdi videomu ufaktan sonlandıracağım. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sırf sadece bunları dile getirmek için söyledim. Yine tekrar söylüyorum. Videomun sonuna da ekleyeyim bunu. Ben kimsenin ayağına gitmem. Kimseye de köpeklik etmem. Açık ve net söylüyorum. Kimse de benim ayağıma gelmesin. Bana ne kuş lazım ne de giden kuşun peşinde koşarım. Açık ve net. O yüzden en güzel ee, olay burada tutuşçuluk abicim. Yakalayan da güle güle beslesin. Hiç sıkıntı yok. Videomu son şöyle size bir uçum fotoğrafı yap, uçum videosu yapayım. Kuşlarımız kalkarsa şu Mardin'i göstereyim. Mardin de güzel çektiriyor ya. Kuşlar çok yoruldu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Bayağı bir efor sarf ettiler. Artık yeter diyorlar. Bir yem yiyelim, su içelim. Giden bizden değil arkadaşlar, işin kısacası bu yani, özeti bu. Giden bizden değil, yakalayan da dediğim gibi keyfine baksın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, iyi seyirler.